Zulmün karşısında dimdik durmuş.
İmam Ali İnanç ve Kültür Derneği İmam Hüseyin ve Kerbela konulu bir panel düzenledi.
الذين إذا أصابتهم.
Defne ilçesinde düzenlenen etkinliğe Hazreti Hüseyin Mescidi İmamı İbrahim Kanatlı, Defne Müftüsü Necati Gündoğdu, Alevi Kanaat Önderlerinden Şefik Kazar, Ali Yolcu, Hüseyin Eskiocak, Yusuf Sabırlı ve İstanbul'dan Caferi Alimleri Derneği Yönetim Kurulu'ndan Mehdi Aksu katıldı.
Şiddetten merhamete, zilletten izzete yükseldiğimiz gönül coğrafyamızın ve bölgemizin tekrar barış, huzur ve esenlik yurduna dönüşmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Etkinliğin açılış konuşmasını Hazreti Hüseyin Mescidi İmamı İbrahim Kanatlı yaptı.
Kötü niyetli birçok sözde alim bugün Hazreti Hüseyin'in kıyamını ve anlamını tahrif etmek istemiştir. Ve bunun bir taht kavgası olduğunu, bunun bir koltuk, başkanlık, liderlik kavgası olduğunu yansıtmak istemiştir. Tabi bu İslam tarihine ve Kerbela'ya yapılacak en büyük ihanetlerden, İmam Hüseyin'e, Hazreti Resulullah'a yapılacak en büyük ihanetlerden bir tanesidir. Ben ceddim Resulullah'ın ümmetini ıslah etmek, iyiliği emredip kötülükten nehyetmek için kıyam ettim demiştir Hazreti Hüseyin. Taht kavgası için değil.
Alevi Kanaat Önderi Hüseyin Eskiocak da şunları söyledi.
En büyük insanlık suçu katliam ve zulümdür. Kerbela'da yapılanlardan daha büyük zulüm ve katliam insanlık suçu, daha büyük bir insanlık suçu olmadığına göre insanlık ve İslam düşmanlarından uzak olun, onlara sahabi, tabi falan demeyin, aklamaya falan kalkışmayın. Yoksa yaptıklarını ortak sayılırsınız. Emevi ve Yezidi tekfirci zihniyetliler günümüzde esirleri, sivilleri, hatta kadın ve çocukların kafasını cani ve vahşice kesi, kesiyorlar. Kesenler Müslüman asla değiller.
Caferi Alimleri Derneği Yönetim Kurulu'ndan Mehdi Aksu ise Kerbela olayını anlattığı konuşmasında şu temennide bulundu.
Milletimizin, memleketimizin arasına mezhep yobazlığı sokanlara, şu şu mezheptendir, bu bu mezheptendir deyip de kıble ehli olan bütün Müslümanların arasına mezhep nifakı, mezhep fitnesi, sünnicilik oyunu yapan, Şiicilik oyunu yapan, Alevicilik oyunu, cilik culuk oyunları yapanlara, bu milleti birbirine düşürmek isteyenlere fırsat verme. Memleketimizin İslam coğrafyasının birliğine, beraberliğine kast edenleri kahru perişan eyle.